Ich wollte nur gehört werden. Beni hiç dinlemediler. Es war nicht meine Schuld. Sustum çünkü korktum. Ich habe mich geschämt. Kendi hayatımı yaşayamadım. Ich war nicht allein und trotzdem einsam. Aşk değilmiş meğer. Ich bin nicht zerbrochen. Ben hala buradayım.
Stuttgart, alışık olduğu ritminden sıyrılıp bambaşka bir sese kulak verdi. Kadınların sesi. Turkuaz Kültür Sanat Derneği'nin girişimiyle Altes Foyerver salonlarında sahnelenen Sesimi Duyan Var mı? Ben Kadın adlı tiyatro oyunu ve eşlik eden müzikal performans, şiddete karşı sanatsal bir haykırışa dönüştü. Gecede yalnızca bir oyun değil, bir vicdan, bir direniş, bir kolektif hafıza sergilendi.
Das war doch keine Gewalt. Du bist doch nicht geschlagen worden. Das ist ebenso bei uns. Er war doch dein Mann. Du bist zu empfindlich. Sag selber schuld. Sag sowas nicht. Schäm dich.
Tiyatro sanatçısı ve yönetim kurulu üyesi Ruhsar Gümüşdal'ın yönettiği oyun, amatör kadın oyuncuların varlığıyla daha da çarpıcı bir hal aldı. Yeşim Kavrap, Ayşe Havva Işık, Hilal Okumuş, Sema Ardıç, Alicia Sigel ve Duygu Taştan sahnede yalnızca rol yapmadı. Yıllarca duyulmayan, ertelenen, görmezden gelinen kadın deneyimlerine kendi nefeslerini eklediler.
Maalesef şiddet denilince ilk akla gelen kadın oluyor. Belki sesimizi duyurabilirsek bunu ileriye yönelik değiştirebiliriz. Birlikte araştırdık, okuduk, deneyimlerimizi anlattık. Başkalarından duyduğumuz hikayeler de gündemimiz oldu. Ve ben her hafta hanımların düşünceleriyle, istekleriyle bir parça bu oyunumuzu yazmaya devam ettim, ettik ve buradayız.
Ruhsar Gümüşdal'ın metni ve rejisi, kadınların birbirine ses verdiği bir alan yaratarak amatörlüğü bir avantaja çevirdi. Bu amatörlük, oyuna hamlığın, içtenliğin, sahici kırılganlığın gücünü kattı. Sahnedeki her hikaye, izleyicinin karşısına bir oyun metninden çok bir tanıklık olarak çıktı.
Erkekleri doğuran, büyüten kadınlar değil mi? Aslan oğlum, paşa oğlum, benim oğlum büyüyünce çok canlar yakacak diyerek poplayarak büyütüyorlar. Evde iş bölümü yapmayı, sorumluluk vermeyi bilmiyorlar. Önlerine koyup önlerinden kaldırıyorlar. O erkekler de evlendiklerinde annelerinden gördüklerini eşlerinden bekliyorlar.
Ha, bir de kaynanalık yapmaya meraklı hanımlar da var. Ben çektim, o da çeksin diye gelinlerine yapmadıkları kötülük kalmıyor. Fitne, fesat.
Etkinlik, Stuttgart'taki Türk sivil toplum örgütlerinden geniş bir katılım gördü. Seyirciler arasında Cumhuriyet Halk Partisi Württemberg Birlik Başkanı Şirin Üstün, Demokrat Esnaflar Birliği Başkanı Binali Özoğul, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Baden Württemberg Başkanı Zeynep Bahriye Taş, eğitimci ve dil uzmanı Ali Gülbahar, Mesnet Başkanı Nazan Kılıç, Deükiş Diyalog Başkanı Nurhan Demir gibi isimler yer aldı. Bu güçlü katılım, gecenin yalnızca sanatsal bir etkinlik olmadığını, toplumun vicdanını harekete geçiren bir buluşmaya dönüştüğünü gösterdi.
Er war mein erster Freund. Er sagte, er würde mich lieben. Doch dann sagte er, zieh das nicht an. Und dann kam, du lachst zu viel. Oder das ist zu kurz. Oder ich habe doch gesehen, wie du den da angeschaut hast. Und dann kam, ohne mich bist du nichts. Naja, damals glaubte ich das. Ich dachte, das wäre Liebe. Ich dachte, Kontrolle ist Fürsorge, bis ich nicht mehr wusste, wer ich bin, was ich mag oder wie ich überhaupt lachte. Und ab dem Zeitpunkt merkte ich, dass es keine Liebe war, sondern Gewalt. Doch niemand hat es gesehen, da ich keine blauen Flecken hatte.
Aman kızlar, dün gene aynı terane. Evi baştan aşağı sil, süpür, yıka, ütüle, pişir, yedir, doyur. Ama ne bir eline sağlık var, ne bir teşekkür. Sanki evde bir uygulamayım. Havva iki nokta sıfır. Sessiz, sedasız ve de ücretsiz.
Program, Turkuaz Eş Başkanı Nazan Akgül'ün Türkçe, Yunus Emre Aydoğan'ın Almanca yaptığı açılış konuşmalarıyla başladı. Konuşmalarda yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nün sembolik ve tarihsel önemi vurgulandı. Almanya'da her yıl partnerleri tarafından öldürülen kadınların sayısı, Avrupa'daki şiddet haritası, gazetelere yansıyan kadın cinayetleri ve polis kayıtlarının yetersiz bıraktığı karanlık alanlar izleyiciye aktarıldı.
Ve Almanya'da her üç günde bir kadın partneri ya da eski partneri tarafından öldürülüyor. Aile trajedisi diyerek üzeri kapatılan bu gerçeğe karşı Almanya'da faaliyet gösteren Türk Kültür ve Sanat Derneği Turkuaz Derneği olarak bizler de harekete geçtik.
Aydoğan'ın Avrupa'daki genç kuşağa hitap eden Almanca giriş metni, salondaki göçmen topluluk için ayrı bir anlam yarattı. İki dil arasında kurulan bu köprü, şiddetin ulusal, kültürel ve dilsel sınır tanımayan doğasını bir kez daha görünür kıldı.
Meine Damen und Herren, lassen Sie uns heute zuhören. Lassen Sie uns fühlen und lassen Sie uns auch verstehen. Und lassen Sie uns gemeinsam dafür stehen, dass Gewalt gegen Frauen keinen Platz in unserer Welt hat. Nicht heute, nicht morgen, niemals. Ich wünsche Ihnen einen eindrucksvollen, berührenden und inspirierenden Abend. Und nun möchte ich die Bühne den Frauen des Abends überlassen. Vielen Dank.
Oyun boyunca kadınların günlük hayattan alınmış hikayeleri birbirine karıştı. Sahne bazen bir mutfağa, bazen bir adliye koridoruna, bazen bir göçmen mahallesine dönüştü. Oyuncuların taşıdığı pankartlar, gazetelerden alınmış başlıklar, yaşanmış tanıklıklar ve sessiz çığlıklar gösteriyi ritmik bir protestoya dönüştürdü. Federal Almanya'da her üç günde bir kadının partneri tarafından öldürüldüğü gerçeği sahnede yalnızca söylenmedi, izleyiciye adeta çarptı.
Cinsiyetim değil, emeğim konuşulsun. Aynı işi yapan herkes gibi eşit ücret, eşit saygı istiyorum. Yetenek ön yargıdan daha ağır basmalı. Kadınlar artık varlıklarını kanıtlamak zorunda kalmamalı.
Sahneye çıkan Sinem Vurgeç Müzik, gecenin duygusal eksenini müzikle taşımaya devam etti. Vurgeç'in güçlü, yer yer isyanı andıran sesi, usta müzisyen Enis Akmut'un gitarıyla birleşerek salonda derin bir yankı bıraktı. Repertuvar, Seyyan Hanım'dan Livaneli'ye, Nazım Hikmet'in dizelerinden modern yorumlara uzanan bir yolculuktu. Bu bölüm yalnızca bir konser değil, kadınların şarkılarla taşıdığı dayanışma çemberiydi. Finalde oyuncular, yönetmen ve müzisyenler uzun süre alkışlandı. Sahne çiçeklerle doldu. Seyirci beğenisini yalnızca alkışla değil, nefesini tutarak, gözleri dolarak, oyunun duygusuna eşlik ederek ortaya koydu. Turkuaz'ın düzenlediği bu özel gece, sanatın dönüştürücü gücünü bir kez daha ispatladı. Sesimi Duyan Var mı? Ben Kadın, yalnızca bir tiyatro oyunu değil, toplumun görmezden geldiği bir yaranın sahne üzerinde görünür kılınmasıydı. Stuttgart, o gece yalnızca bir izleyici değil, şiddetin karşısında duran bir tanık, bir vicdan oldu.
Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı? Sesimizi duyan var mı?